Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. FIFA 16 Ultimate Team 7. bölümle karşınızdayım. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. 15 dakikalık bir video benim için çok güzel. Uzun videolar olmasını özellikle istemiyorum. Neden istemiyorum? Çünkü uzun videolarda insanlar sıkılıyorlar arkadaşlar ve bana da daha fazla yük bindiriyor. Yani editlemesi, montajlaması, yayınlaması, upload'u filan her şeyiyle iki katına çıkarıyor. Son maçımızda 5-0 galip gelmiştik. Eğer 3 puan alırsak Division 8'e, 13 puan alırsak da toplamda kupayı alarak çıkıyoruz. Yani eğer her şey yolunda giderse kalan 7 maçta 5 maç kala kupayı alarak bir üst lige çıkıyoruz. Kadromuz böyle, devam edelim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şöyle bir gönderme yapmak istiyorum. PES videosu çekiyorum. 1500 beğeniyi geçiyor. Yani her bölüm 1500 beğeniyi geçti. FIFA çekiyorum 500-600. Neden böyle oluyor bilmiyorum ama FIFA'cılar da kendini lütfen göstersin arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet, rakip geldi arkadaşlar. Kırmızı Kep Basti 227'ye karşı oynuyor. Yine beyaz formayla sahada olalım. Deplasman forması da hazır. Her şey hazır. Maça başlıyoruz. Başarılar çocuklar. Beni bu ağrılı günümde mutlu etmeyi başarın. 4-4-2. Aslında ben maça girmeden önce bu kadar heyecanlı girince maçta daha heyecanlı oluyorum. Buraları böyle sunmam lazımdı. Arkadaşlar başlıyoruz. 4-4-2 rakip. Ratingi 82. Bugüne kadar karşılaştığımız en zor rakip olabilir. Ve maç başlıyor. Dikkat çeken oyuncular. Bir tarafta Marco Reus, bir tarafta Wesley Sneijder. Hala ağzının içinde kan var. Bunlar size söylemek istemezdim ama surat ifadem bazen böyle değişik olursa onu bilin diye söylüyorum. Maça başladık. Başarılar çocuklar. Cavanda. <laughs> Haydi Markovic. Bir önceki maçın fırtına ismi. Flash ismi. Aubameyang, Cavanda var orada. Cavanda. Şeju. Ben bu takımı çok seviyorum arkadaşlar. Caner Erkin. Babi yatıyor bu arada burada. Her an kalkabilir. Benim dikkatimi dağıtabilir. Onu görebilirsiniz. Hareketlendi hatta. Belki de görüyorsunuz, bilmiyorum. Markovic. Lazar Markovic. Babu indi fırladı aşağıya. <laughs> Gökhan Töre. Sağ taraftan gitti Markovic. Markovic'e gelmedi. Cavanda. Marco Reus. Hayır. Golü yiyebiliriz. Çok kötü yere ama çok enteresan bir vuruş. Caner'den Hutchinson. Hutchinson oyunun yönünü değiştirdi Cavanda'ya doğru. Cavanda. Haydi Markovic. Yürü Lazar Markovic. Harika bir top Lazar Markovic. Yine gole gidiyoruz. Lazar Markovic bu sefer çok kötü kontrol. Bir çalım gelir mi? Lazar. Penaltı. Lazar. Pas. Ah. Evet, topu kaptırdık maalesef arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey ya. Oyunu ben durdurdum. Rakip bir anda başladı. Babi'yi çıkardım, rahatladım şu an. Haydi bakalım.
Hutchinson. Yine Markovic gitti. Markovic'in boşluğuna. Markovic sol tarafa taşıdı oyunu. Tek top oynuyoruz. Haydi Veli Kavlak bastı topa. Veli Kavlak! İşte harika bir gol Veli'den. Müthiş kontrol, rakibi nasıl ekarte etti gördünüz orada Veli Kavlak. Harika bir plase. İkinci maçında çıktı, ikinci maçta. Bizim güvenimizi boşa çıkarmıyor Veli Kavlak. Çok şık bir golle 1-0 öndeyiz. Kırmızı Kep 1. FSV bilmem ne BVB Borussia Dortmund'u 0. Kavanda ne çabuk formlara gitti, kondisyonlara gitti bunların. Dakika 24, 1-0 öndeyiz. İstediğimiz golü nihayet bulduk. Rakip oyuna tekrardan başladı. Evet, top bizde. Bravo. Sakin bir şekilde oynarsak farkı açabiliriz. Markovic çalım atmayı başaramadı. Markovic araya girdi. Markovic ortadaki boşluğa. Hutchinson sol tarafa doğru. Caner Erkin bekletmeden Gökhan Töre'ye. Gökhan Töre hemen oynadı. Wesley Sneijder. Offside. İşte bakın, bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Orada Wesley Sneijder'in o koşuyu yapmaması lazım arkadaşlar. Yani offside'a göre kendini biraz ayarlaması lazım. Hep biz ayarlıyoruz. Sneijder. Tek top. Yine pas. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Kes ortayı. Mario Gomez var. Mario Gomez yan fileye. İki takım arkadaşı. Gökhan Töre ortaladı. Mario Gomez kafaya out attı. Orta içeriye, aman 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 aman, tehlikeli. Offside. Hızlı başladık. Şeju, Caner Erkin. Yavaş kısa paslarla ilerliyoruz. Caner Erkin ortaya Wesley Sneijder. Sneijder'den diğer tarafa Markovic'e. Markovic tekrar Sneijder'e. Sneijder'den Mario Gomez'e ama Markovic'i tercih etti. Ah. Hakan Çalhanoğlu ayağından açtı. Ama o topu nasıl bıraktın Veli? İşte saçma sapan bir gol. Yani bütün hamlelerim boşa gitti. İstediğim adamlar değişmedi. Ben bu FIFA'ya bazen uyuz oluyorum ya. Cidden uyuz oluyorum. Hiç yemeyeceğim bir golü yedim ya. Çaresiz kaldım ya. 1-1. Bazen gerçekten sizi çaresiz bırakıyor oyun ya böyle. Değiştiriyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Saçma sapan yerler yanıyor. Markovic yürü. Devam ediyoruz. İkinci yarıya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, oldukça sakin çıktık. Wesley, Mario Gomez. Yürü Mario Gomez. Haydi Mario Gomez. Faul yok mu orada? Mario Gomez vücudunu koydu. Mario Gomez. Çıkar dışı.
Evet, oyuncu değişiklikleri gelsin. Dakika 58. Snyder etkisiz. Diego'yu alıyorum. Hutchinson'ın yerine Selçuk İnan'ı alacağım. Ve Van Persie'yi alıyorum arkadaşlar Mario Gomez yerine. Kaleciye faul var sanırım. Evet, yok. Devam. Aa, <laughs> yani son atacağım yer arkadaşlar ya. Vallahi bazen deli oluyorum bu FIFA'ya. Böyle silip atasım geliyor oyunu. Oyun oynayasım gidiyor bir anda. Aşağıya ya, resmen aşağıya joystick ya. Ne alakası var arkadaşlar ya. Bazen çıldırıyorum ya. Sakin. Ve golü yedik. Maalesef golü yedik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 1-0 öne geçtiğimiz maçta 2-1 mağlup durumdayız. At artık be, at. Ya yemin ediyorum 5 kere bastım ya. 5 kere bastım ya. Olamaz böyle bir şey. Pası atsa, ara pasını atsa gitmiş adam ya. Van Persie. Dakika 69 stres başlıyor arkadaşlar. Ultimate Team stresi maalesef. Rakibin kalecisi ne yapıyor ben onu da anlamadım. Bu rakibi yenmemiz lazım bizim ya. Tamam, sakin olmamız gerekiyorsa daha fazla sakin olacağız ama daha ne yapabiliriz? Hadi. Sakin. Paslaşmaya devam. Şurada boşluk var. Evet. Markovic. Bindir kavanda. Çok güzel yere. İstediğim yere. Yürü Van Persie. Yürü oğlum. Eğer bu gol olmasaydı ağlardım arkadaşlar. Bakın o ortaya öyle gelişine bir vuruş yaptım ki doldurduğumu da gördünüz ama vurmadı. Neyse, golü attık, gülelim yani <laughs> ne yapalım, gülelim arkadaşlar. İnşallah çıkarsın da daha fazla eziyet çektirmezsin bize. 3-2 oldu. 2-1 morallerimizin bozulduğu maçta sakin oynayarak yine 3-2 öne geçmeyi başardık. Ama vallahi billahi ömür törpüsü bu FIFA. Gerçekten ömür törpüsü. Rakip iki oyuncu değiştiriyor artık. Sanırım iki oyuncu dışarıya doğru çıktı. Dişim de ağrıyor. Ben böyle pas hatalarına katlanamam arkadaşlar. Evet, top bizde. Yani rakip de yapmasın. Cidden eğer rakip de böyle pas hatası yapıyorsa rakip de yapmasın. Çok iyi oynadık. Hiçbir şey yok. Aa!
Haydi Van Persie. Allah'ım bir türlü Van Persie'yi atmıyor ya. Dördü bulacağımız pozisyonda. Ah. Ah ah ah. Çok rahat oynamaya başladık. Kontrolü tekrardan ele aldık oyuncu değişikliklerinden sonra. Ama biraz daha sakin olmamız lazım. Evet, şurada boşluk var. Harika boşluk var. Ya Diego, çok yavaş kaldın Diego. Kagawa. Aman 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 aman. Çık artık. Ben böyle bir oyun görmedim ya. Vallahi billahi böyle bir oyun görmedim ya. Olmayacak toplara çıkar kaleciler. Bu topa nasıl çıkıp almıyorsun ya? Golü yiyorduk yine ya. Faul yok mu? Hadi biraz sakin, artık şu dördü atmam lazım benim. Dördü atmazsam gol yiyeceğim. He bak, bu topa niye çıktın? Bu topa niye çıktın? Vallahi gol yiyeceğim arkadaşlar. Uf. Evet, out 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 out. Out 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 out. Galibiyete çok... Aa ne? Ne? Yemeyelim. Penaltı menaltı olmasın da aradan. Bravo Gökhan. Lan kaleci de mi orada? Ah, kaleci de oradaymış. Haydi dörde gidelim. Haydi dörde gidelim arkadaşlar. Markovic bugün fazla bir şey yapmadı. Markovic. Markovic. Mark al. <laughs> Ne söyleyebilirim ki arkadaşlar? Diego'nun anlamsız koşusu. Markovic'in şutunda adam blok yapıyor. Of, Allah'tan bitti arkadaşlar. İnşallah 5 dakikalık özet çıkarmışımdır da bu iğrenç maça tanık olmamışsınızdır. Futbol oyun keyif almak için var ama FIFA bak galip gelmeme rağmen sevinemiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar rezalet bir olay ya. Kazandık, mutluyuz. Ve 10 puanla artık Division 8'e çıkmayı başarıyoruz. Kalan 6 maçta 6 maçta oynatacak. Çünkü 13 puana ulaşırsak kupayı alarak çıkıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Biliyorum çok kısa oldu ama bence spor oyunlarının kısası makul. Kısa videolar daha çok izleniyor. İnsanları sıkmadan ayaküstü izleyebileceği bir şeyler atıştırırken uzun olunca, izlenme süresi az olunca bu bize de olumsuz olarak yansıyor. Perdenin arkasında bir sürü detay var. Tadımlık oldu. Zaten böyle bir oyuna ben 2 maç katlanamam. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Serinin devamı için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın. Müthiş yere at bu sefer şu golü. İşte 3-0 oldu. Gradel çok güzel bir ara pası.
Gerçekten güzel bir yere verdi. Vallahi PES'ten daha fazla zevk almaya başladım FIFA'ya nazaran.
Don't look, Sarah.
Koş koş koş. Ben bizim adamı takip etmeye devam ediyorum. Manzaraya bak.
Keep looking at me, baby.
Aman Allah'ım.